Sen o çocuğu bindirmek zorundasın. Kartı yirmi defa da basa bindireceksin.
Çünkü ben sana diyeceğim, ben yengemin ben sana istedim, sen vermedin.
Yok,
Yok diyorsun. Adama seçti.
Yok.
Allah senden razı olsun.
İnelim mi?
E zaten vermemiş.
Tanımıyorum, Kur'an tanımıyorum.
E ya öyle. Yo valla bir amca bir ara şey yaptı bizim
Canım inelim mi, çocuğun yanına gidelim, baksana küsüyor.
E bende de olmadığı için o zaman.
Sen dur, ben seni şikayet edeceğim, aklın başına gelsin. altmış beş E sıfır üç yirmi bir plakalı araç engelli aracı arabasına bindirmeyi kabul etmemiş. Neymiş? İki defa bindirmiş. Sen bindireceksin o adamı. Ablacığım, siz gelin arabaya binin.
Yok, benim Benim hakkım da biliyorum ona hakkım.
Sizin hakkınızdır. Kardeşim gel gel. Abicim gel. Şerefsiz. Senin hakkındır. Sen bu arabaya binebilirsin.
Ona Dediği yok.
Tamam mı? Senin hakkın, sen binmek zorundasın.
Kartı var, devlet ona kart vermiş, hak vermiş.
Yo abla, onun hakkıdır, onun
Sırf engelli diye almadı.
Sırf engelli diye almadı. Ben onu şikayet edeceğim o şerefsizi.
Yo abla, onun plakasını aldın mı?
Ben plakasını aldım. Ben işlemi kabul edeceğim onun için.
Ne? Benim oğlum engellidir. Yok almıyorum. Onun kartı var.
Engelli kartı var mı yanında?
Engelli kartı yüzde, Yüzde yetmiş şeyi var.
O kartı versin bana. Canım gelsene buraya. Bak ben sana yardımcı olacağım. Hiç çekinme, senin hakkındır. Sen en doğal hakkındır. Sen bunu almak zorundasın. Hiç çekinme. Ben sana yardımcı olacağım. Kartını göster.
Ha?
Engelli kartı var Ercan'ın.
Engelli Ercan He.
Gene arabayı bindirmedi.
Allah senden razı olsun.